Herkese merhaba arkadaşlar. Şey şey pek yer yok, o yüzden hemen başlıyorum. Bakın böyle resimli Türkçe sözlük. Abajur, birinci ışığı bir yere toplamak, gözleri vurmasını önlemek için kullanılan lamba siperi. İkinci, genellikle üzeri siperli masa lambası veya ayaklı lamba. Abartmak, bir olayı veya konuyu olduğundan büyük göstererek söylemek, yazmak. Abla, büyük, büyük kız kardeş, sev, kardeş, sevgi ve saygı göstermek üzere hanımlara yapılan ihtar. Acayip, mantığa ve gelene ters davranma, iki, şaşkınlık yaratacak şekilde. Acele, bir, birinci tez hareket etme, tezlik. İkinci çok çabuk yapılması gerekli. Acep, acaba. Acıklı. Birinci acı verecek nitelikte olmak. İkinci acı çekmiş görmüş. Acımasız. Acıma duygusu olmayan, merhameti olmayan, ka- ka- katı yürekli. Acun, dünya. Acur salatalığa benzeyen üstü genellikle tüylü açık yeşil renkte yenilebilir bir bitki ve onun meyvesi. Arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bye. Bye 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 bye. Bye bye.